Bugün sizlerle P U B G Mobile oynuyoruz. Nasılsınız, iyisinizdir? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün P U B G Mobile'de tavayı vuracağız. Geçelim. Evet arkadaşlar, hangara girdik ve oyunumuza başlayalım. Bu arada P U B G Mobile sevenler aşağıdan bir abone tuşunu çökertsin. Bayağıdır P U B G Mobile oynamıyordum. Bir gireyim dedim. Bir video çekeyim dedim. Şöyle aldım bunu da. Ölmeme challenge diye bir challenge'ımız var. Şunu bir tamamlayalım. Ondan sonra gerçek maçlara geçeceğiz. Bitti bu da. Aga be. Challenge'ımız başarısız. <clears throat> Diğer bir yere geçelim. Şöyle. Aldım şunu da. Aldım, bu da gitti. Evet. Diğer adamları da alsak mükemmel olur. Bu videodaki hedefimiz iki yüz K. Beğenip abone olup like atıp butonu çökertirseniz çok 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 iyi olur. Biraz abarttım galiba. Evet, devam ediyoruz. Adam yok mu ya hiç? Bir dakika lan, ben adam değil miyim? Küçük. Yargı ki modu açtım ki. Hayır. Ya nasıl kayma? Bir dakika. Lan siz bizim burayı nasıl bastınız anlamadım. Kafam. Hayır, no scope. A V M'yi çok kötü bir şekilde atacağım şimdi, izleyin. Bir dakika. Denedim, olmadı. No scope. No scope, no scope. Çok iyi. Şunu da bir kestim mi? Tek attım. Şurada bir gelsin. Sana zahmet bir gelsene. Gel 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 gel. Bu da gitti. Evet. Sıra sende. Sen de bir git artık. Bir dakika. Mermi mermi. Hiç sevmediğim silah benim. Geliyor buluyor yine ya. Dur seni de bir alalım şöyle. Arkadaş bu silahın benimle istediği ne?
Tamam sonunda. Sen ne yapıyorsun burada? Hayır. Hayır. Tamam. Bu da gitti. Sıra sende. Gitsene. Sen ne yapıyorsun burada? Kilimi neden çaldın şimdi? He? Kilimi neden çaldın ya? Sen niye beni öldürüyorsun? İsmini aldım. Eren. Bittin oğlum sen. Neredesin lan, gel buraya. Eren. Bu senden gelsin benden. Şu maçı bir bitirelim. Tavayı fırlattım şöyle. Şöyle. He, adam yok. İşte şöyle. Böyle. Şöyle de böyle. Şimdi de böyle. Şu an böyle. O tavayı neden yemedin sorabilir miyim? Bir dakika şunu alayım sana zahmet. Hayır. <clears throat> Aa, headshot yedi. Lan headshot yedi. Ben niye tava atıyorum ki? Allah Allah, adamla derdimiz yok, bir şeyimiz yok, adama tava fırlatıyorum ya. Headshot. Şimdi kafamıza kar doksan sekize atmazsa sevinirim. Dur dur, yumruk yumruk. Gel yumruk versus yumruk versus. Yumruk versus gel. Oğlum lan. Lan. Sen lan. Canı gitti bunun. Bir yumrukluk canı kaldı gitti, bizim adam öldürdü. Ben sinir etmeyecektiniz lan. Roy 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 roy. Hadi hadi gel bakayım. Headshot headshot. Yok yok. Gaza geldim yani. Yemedi be. Langıdı langıdı langıdı. Hadi öl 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 öl. Benim tava yere düşmüş ya, o yüzden. Yoksa öldürürdüm ya, ben proyum proyum. Oyun bozuk. Tava hmm, işe yaramıyor. Bozuk tava. Pa- tavanın markası geçmiş. Hangi, nereden aldınız bu tavayı ya? Ha tamam. Güzel güzel. Fıçık. E, görev başarılı asker. on sekiz kill, dokuz asist. Asist. Ee, tamam. Diğer videoya geçelim. Diğer oyuna geçelim. Tamam geçelim. Hadi görüşürüz. Birazdan geliyorum. Evet geldim. Geldim. Musa'ya girdim. İnşallah adamlar bana girmez. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Atlıyorum sıkıntı sıntıra. Sıkıntılı sıntır. Geliyorum böyle. Adam mı lan? Kaç.
Ya da geleceğim ya. Hepinizi kese. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yok yok biz buraya inmeyelim. Bize müsaade. Ben gidiyorum. Acaba nereye gitsem? Oyun kasma, kasarım sana. Şimdi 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 şuradan çıkarsak, şuna dalarsak, oradan da şuna dalarsak, şuradan çıkıp bizi öldürmezse işlem tamam. Çok iyi. Plan nasıl? <gasps> Sen ne yapıyorsun burada? Plan başarısız. Evet. Evet arkadaşlar, bir önceki maç bize fena girdi. Şimdi biz gireceğiz. Bakayım. Adam R P'yi fullemediyse bu el birinciyiz. Oley. Sakin. Abab. Uçan sahibi. Gel şuraya, gel gel. Seni çatır çutur çutur çatır çıtır çutur çutur çıtır çıtır çutur yiyeceğim. Bir, iki. Ya niye benden fazla adam? Bir. Tamam, dört. Dört fazla yok. Dört kişi gördüm. Şuraya in, şuradan çık, şuradan şuraya gir. Buradan şuraya git. Adam. Kaç. Kaç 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 kaç. Geliyor geliyor. Uzi çek Uzi. Ver ver. Nasıl lan? Arkadaşlar geçin geçin.